Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelimiz ön yüzden kuruluyor ve direkt modelin kurulumuna geçeceğim. Birinci sıra ön yüzdeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum. Birinci sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Yapılışı oldukça kolay. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. İpim arkada yine 1, 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar bir ilmek düz. 2 ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. 2 ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Bir ilmek düz örüp arka yüzde olduğum için kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin ikinci sırasıydı. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ters görünen ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bu iki tane ilmeğimi örmemiştim. Şimdi ön yüzde bu ikisini ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın ters görünen ilmeği ön yüzde düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Örmediğim iki tane ilmeğim var. İkisini ters örüyorum ön yüzde. İpimi arkaya aldım. Tekrar ters görünen ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü sıramız bu şekilde.
Bir ilmek düz ve kenar ilmeğini ters olarak, düz olarak ördüm. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Burada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Bakın bu ilmeğim ters görünüyor. Ters ördüm. İpi arkaya aldım. İki tane düz ilmek görünüyor. İkisini düz örüyorum. Ters görünen ilmeğimi ters, düz görünen ilmekleri düz örüyorum. Modelimizin son sırası bu model 4 sırada bir kendini tekrar ediyor ama şu anda tabii ki anlaşılmıyor model. Yani bir kez daha kuracağız modelimizi birlikte. Bir ilmek ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmeğim düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın şöyle göstereyim size. Dediğim gibi şu anda çok kendini belli etmedi model. İlerledikçe anlaşılıyor. Şimdi bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra birinci sıra ön yüzde tekrar model kuruyorum bu arada. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra sıradaki ilmeği düz ördüm. İpim arkada, iki ilmeği örmeden alıyorum. Modeli kaydırmıyoruz. Yine aynı ilmeklere aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeği örmeden alıp bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğini ters olarak ördüm. İkinci sıramı tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ters görünen ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arada iki tane örmeden aldığım ilmek vardı. Bu ikisini de ters örüyorum tek tek. İpi arkaya aldım. Ters görünen ilmeğimi düz ördüm.
2 ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde devam ediyoruz yani. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet. Üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Aynı zamanda son sıradayım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz şeklinde. Bu sırayla birlikte de modeli iki kez kurmuş olduk. Daha fazla devam etmeyeceğim bu sıradan sonra. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet. Şöyle göstereyim size. Bakın model ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Bence lastik üzerine daha şık duruyor model. Dediğim gibi modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde. Modelin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz etol şal yapımında, bebek battaniyesi yapımında, çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.